Ruhr Öğretmenler Derneği'nden Edebiyat Şöleni. Ruhr Öğretmenler Derneği düzenlediği şiir gecesi ile edebiyat tutkunlarını bir araya getirdi. Almanya'nın Kuzey Ren Vestfalya Eyaleti Essen kentinde faaliyetlerini yürütmekte olan Ruhr Öğretmenler Derneği 24 Mayıs 2025 Cumartesi günü Essen'de özel bir kuruma ait etkinlik salonunda Şiir Gecesi başlığı ile bir edebiyat gecesi düzenledi. Edebiyat tutkunlarının aile sıcaklığında bir ortamda bir araya geldikleri gecenin sunuculuğunu öğretmen Yağmur Aslan üstlendi.
Ve arada sürpriz şiirleri olan, şiir okumak isteyenler için en sonda bir serbest mikrofon bölümümüz var. Şiirlerinizi hazırlayabilirsiniz. Birazdan sizlerle. Şu anda listemde birkaç tane arkadaşın ismi belli ama diğerleri de istedikleri şekilde şiirlerini okuyabilirler. Aramızda çok kıymetli bir öğretmen arkadaşımız var. Sürpriz, o da aramızda ve o da okuldaki deneyimlerinden, fıkralarıyla bize katkılar sağlayacak. Turgut Hocam, sen de hoş geldin.
Gecenin programı Dernek Başkanı Ferhan Tan'ın selamlama konuşmasıyla başladı. Başkan Tan konuşmasında, siz değerli konuklarla edebiyata, şiire dokunacağız. Böyle bir akşamda sizlerle olmak çok güzel. Daha nice etkinliklerde birlikte olmak dileğiyle diyerek katılımcıları selamladı.
Merhabalar. Bugün bu akşam burada sizlerle birlikte edebiyata, biraz şiire dokunacağız. Ve aramızda yeni yüzler var. Eskiden bu yana yanımızda olan arkadaşlarımız, dostlarımız var. Böyle bir akşamda sizlerle olmak bizleri çok mutlu etti. Daha nice güzel etkinliklerde hep birlikte olabilmek dileğiyle diyorum. Ben sözü çok uzatmayacağım. O yüzden hepinize yürekten hoş geldiniz diyorum.
Kitap tanıtım ve imza günü. Gecenin konuk yazarı, genel yayım koordinatörümüz gazeteci yazar Murat Ali Blach oldu. Blach, İlk Göz Nurum dediği Bir Bedende İki Ruh, Körükçü Ali adlı kitabını tanıtarak edebiyat sevenler için imza verdi.
Kitabın adı Bir Bedende İki Ruh. Nasıl diye kısaca ipucu vereyim size. Gurbete gelmiş. Ta 16-17 yaşındayken beş erkek kardeş bir kahramanımız var. Yetim kalıyor. Ailesini bakmak zorunda. İlk önce Zonguldak'a geliyor. Zonguldak'ta birkaç yıl çalışıyor. Bakıyor olmuyor. Sonrasında Almanya'ya geliyor. Hikaye onu anlatıyor ama hikayede iki tane de gizli kahraman var. Biri Asiye, biri Anna. Bütün roman bu üçünün arasında dönüyor. Ali'nin Asiye ile Anna'ya olan sevdası ve ikisinden de vazgeçememesini anlatan bir roman. İnşallah okudukça daha da detaylarını göreceksiniz.
Katılımcılar, yazarla birebir sohbet etme ve hatıra fotoğrafı çekilme fırsatı buldu. Şiir, müzik ile birleşince, sanat dolu geceye sazıyla Ülkü İçten, sesiyle ise müzik öğretmeni, ses eğitmeni ve TRT Türk Halk Müziği Korosu solisti Rahşan Kasımoğlu eşlik etti.
Ne olur kız bana yine gölgelendi. Akşam güneşi.
Konuklardan tam not alan Rahşan Kasımoğlu sesiyle büyüledi. Ayrıca Ülkü İçten'in eşi Serpil İçten seslendirdiği şarkılarla büyük beğeni topladı.
Kimse der yanmaz, anam yansın derdime. Teşekkür ederim.
Etkinlikte sahne alan Özlem Sosyal Kara, Rena Nizami, Şehriyar, Ünsal Gür, Mehmet Akbulut, Sahra Kızılırmak, Milazım Koçtürk, Zehra Biltekin, Mustafa Yardımcı, Yıldız Turgut ile Ahmet Turgut da şiirleriyle duygusal anlar yaşattı. Güldüren anlar. Emekli öğretmen Turgut Şimşek, anlattığı anılarla salonda kahkahalar yükseltti. Katılımcılara açık büfe ikramlar sunulurken, şiirlerin ve şarkıların eşlik ettiği gece uzun süre hafızalardan silinmeyecek bir atmosfer yarattı. Şiir, müzik ve anıların harmanlandığı Şiir Gecesi, Ruhr Öğretmenler Derneği'nin kültür ve sanat alanındaki etkinliklerine güçlü bir katkı sundu.
Değerli izleyiciler, yine Ruhverler Öğretmenler Derneği'nin düzenlemiş olduğu şiir gecesinde yanımızda Azerbaycan kökenli sunucu, organizasyon, yazar, birçok ünvanı var. Rena Nizami yanımızda. Rana Hanım, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim İlhan Bey. Hoş bulduk.
Rana Hanım, biz sizi yakından takip ediyoruz. Azerbaycan adına, Azerbaycan'daki kültürü yaşatma adına Almanya'da birçok çabanız var. Bununla ilgili bilgi verebilir misiniz? Ne tür çalışmalar yapıyorsunuz?
Organize işi yapıyorum. İnsanları bir yere toplamak, birlik, mehribançılıq. Məsələn, 27 aprel bir yerə hər kəsi yığdıq. Azərbaycanlılar, Türklər. Gözəl baharı qarşıladıq. Birlik bayramı oldu bizim üçün. Başqa da məsələn insanların kimin nəyə ehtiyacı varsa dəstəyə təmənnasız kömək edirəm.
Evet. Peki Rana Hanım, ileriki zamanlarda benim de bildiğim güzel bir sürpriz olacak. Büyük bir ihtimal, tabii şimdi açıklamıyorsunuz. Ben de söylemiyorum değerli izleyicilerimize. Peki ileriki zamanlarda herhangi bir program var mı bununla ilgili?
Sürpriz olaraq bəli, tezliklə olacaq. Hamınızı belə deyim, gözləmədə qoyuram. Yəni inşallah ki, olanda məlumatınız olacaq, xəbəriniz olacaq.
O zaman sizi sosyal medya hesaplarınızdan takip edeceğiz.
Bəli, bəli.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Siz də sağ olun. Təşəkkür edirəm.
Değerli seyirciler, bugün Essen'deyiz. Ruhr Öğretmenler Derneği'nin düzenlemiş olduğu şiir gecesindeyiz. Yanımızda çok kıymetli bir isim var. Müzik öğretmeni, ses sanatçısı Rahşan Kasımoğlu. Hocam hoş geldiniz. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki Rahşan Kasımoğlu ben. Benim serüvenim henüz Almanya'da çok yeni çünkü 7 aydır buradayım. Türkiye'de 11 yıldır müzik öğretmenliği yapıyorum ve yine Türkiye Radyo ve Televizyon Kurumu'nda sunuculuk geçmişim var, ses sanatçılığı geçmişim var ama Almanya'daki serüvenim çok taze, çok yeni. Tırnak içerisinde o gurbet dediğimiz şeyin başlangıcındayım belki ama Öğretmenler Derneğimiz sayesinde, Sayın Ferhan Tan sayesinde burada o yabancılığı hiçbir şekilde yaşamadım. Çok kısa bir süreçte değerli, kıymetli öğretmenlerimizle tanıştık. Bugün bu organizasyonun bir parçası olmak benim için de çok kıymetli oldu. Bu 7 aylık sürede olsa o memleket hasreti ne bir derman oldu diyebilirim. Keyifli bir akşamdı.
Evet. Peki Rahşan Hanım, dediğiniz gibi bugün yeni, belki de ilk defa tanıştığınız bazı öğretmenlerle, buradaki değerli misafirlerle sizi çok beğendiler. Biz de öyle dinledik. Çok sesiniz harika. Bundan sonra da bu tür etkinliklerde görecek miyiz sizi?
Ben çok mutlu oldum. Bulunmak da çok isterim açıkçası. Kıymetli öğretmenlerimiz var burada, emekli öğretmenlerimiz ve o çocukluğumdan kalma o öğretmenleri gördüm burada. Belki Türkiye'de arayıp bulamadığımız ama bu benim çok hoşuma gitti. Seve seve her zaman dilim döndüğünce, sesim yettiğince destek olmak, Türk kültürünü de yaşatmak adına elbette aralarında bulunmak isterim hocalarımın.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun. Değerli izleyiciler, Ruhr Öğretmenler Derneği'nin başkanı yanımızda Ferhan Tan. Başkanım öncelikle tebrik ederiz. Çok güzel bir geceydi. Devamını bekleriz. Kısaca geceyle ilgili duygu düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Öncelikle teşekkür ediyorum böyle bir akşamda bizleri yalnız bırakmadığınız için. Evet, bugün akşam güzel bir ortam vardı. Nezih bir atmosferde bir şiir akşamını daha gerçekleştirdik. Bu akşamlar genelde bizim bu şiir akşamımız genelde bizim yıllardır yaptığımız bir etkinliğimizdi. Bu yılda bu şekilde kutladık. Yeni yerimizde kutladık. Umarım sizler de memnun kalmışsınızdır.
Evet, gerçekten şiire ve şarkıya doyduk. Çok çok teşekkür ederiz. Peki bundan sonra da bu tür etkinlikler devam edecek mi başkanım ve önümüzdeki etkinlik ne zaman?
Evet, bu tarz etkinliklerimiz devam edecek. Derneğimizin bünyesinde bu tarz çalışmalarımız var. Önümüzdeki ilk etkinliğimiz 28 Haziran günü iki dil okuma yarışması olacak. Ve bu bölgede çalışan, bu eyalette çalışan öğretmenlerimizle bu yarışmayı gerçekleştireceğiz.
Çok teşekkür ederiz başkanım davet ettiğiniz için. Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Öncelikle Türkçeyi asla bırakmamalarını kendilerine tavsiye edebilirim. Okullarda çocukları olan velilerimizi, çocuklarını okullardaki ana dil derslerine, Türkçe derslerine kaydettirmelerini onlara söylemek isterim. Bizler dernek bünyemizdeki çalışmalarda öğretmen arkadaşlarımızı, yeni görevi başlamış öğretmen arkadaşlarımızı bekliyoruz. Bugün de aramızda yeniler vardı. Daha nice yenilerine diyorum. Hep birlikte bu yolu en iyi şekilde yürümek dileğiyle diyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Bu içerik Bağımsız Objektif'in katkılarıyla hazırlanmıştır.